Merhabalar, Camtasia Studio eğitimimize devam ediyoruz. Bir önceki videolarımızda Camtasia Studio ile resim ekleme, intro ekleme, intro sesi ekleme, müzik ekleme, resimler arasına geçiş oluşturmayı öğrenmiştik. Şimdi yaptıklarımızı daha iyi anlamak için ufak bir alıştırma yapalım. Import Media diyerek bilgisayarımızda var olan resimlerden birkaç tanesini alalım. Görüldüğü üzere resimler Camtasia'ya eklendi. Seçtiğimiz resimleri sürükle bırak yöntemiyle zaman çizelgesine alalım. Ekrana gelen pencereden sahne boyutunu bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel olarak ayarlayalım. Resimlerimizin başına intro ekleyelim. Library kısmına tıklayalım ve intromuzu alalım. Intromuzun üzerine çift tıklayalım ve yazısını değiştirelim. Yazı boyutunu ayarlayalım. Rengini değiştirelim. Intromuzun daha güzel görünmesi için boyutunu birazcık büyütelim. Intromuzun başına ses ekleyelim. Tekrar Library sekmesine tıklayalım ve intro müziğini seçelim. Intro müziğimizi intro ile aynı seviyede olacak şekilde ayarlayalım. Resimlerimizi introya yakınlaştıralım. Şimdi bilgisayarımızda var olan müziği ekleyelim. Bunun için tekrar Import Media diyerek müziğimizi bilgisayarımızdan alalım. Müziğimiz Camtasia'ya eklendi. Müziğimizi sürükle bırak yöntemiyle zaman çizelgesine bırakalım. Müziğimizin boyutu fazla olduğundan resimlerin boyutuna göre ayarlayalım. Intro sesine ve müziğimize Fade in, Fade out özellikleri ekleyelim. Bunun için Audio sekmesine tıklayalım. Hangi müzikte değişiklik yapmak istiyorsak o müziğin üzerine tıklayalım. Sesin yükselerek girmesi için Fade in, alçalarak çıkması için de Fade out butonuna tıklayalım. Aynı işlemi diğer müzik için de yapalım. Şimdi resimlerimizin arasına geçiş efekti uygulayalım. Bunun için Transitions sekmesine tıklayalım. Karşımıza çıkan efektlerden istediğimizi seçip sürükle bırak yöntemiyle resimlerin arasına alalım.
Şimdi resimlerin üzerine yazılar ekleyelim. Bunun için Callout sekmesini tıklayalım ve Add Callout diyelim. İstediğimiz kutucuğu seçelim. Yazımızı yazalım. Yazımızın boyutunu büyütelim. Yazımızı istediğimiz resmin üzerine gelecek şekilde ayarlayalım. Şimdi yaptıklarımıza bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu uygulamamızda Camtasia Studio'yu kullanarak resim ekleme, intro ekleme, intro sesi ekleme, müzik ekleme, resimler arasında geçiş oluşturmayı öğrendik. Siz de bilgisayarınızda var olan resimleri bu şekilde hazırlayabilir misiniz? Görüşmek üzere.